Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri video paylaşmıyordum. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz. Şimdilik pandemi dolayısıyla evdeyiz. Bir yere çıkamıyoruz. Ee, araçlarla ilgili de videoda paylaşamıyoruz. Ee, bir video paylaşmak istedim bu vesileyle. Ee, kanalımda bazı yorumlar görüyorum. Ee, arkadaşlar soruyor, hani Facebook'ta da görüyorum. Ee, Egea ile e, Megane'ı kullanmış birisi olarak hangi aracın daha iyi olduğunu soruyorlar bana. Ee, çünkü yıllarca ben bunları tecrübe ettim. Daha çok Egea'yı ben daha çok tecrübe ettim. Megane aracımı da e, alalı henüz on üç on dört ay oldu. Aslında videolarımda da paylaştım, ben bunlara bahsettim ama yine de söyleyeyim. Ee, arkadaş sormuş bir dört Fire Megane e, Egea mı? bir üç Multijet Egea mı? bir üç Megane mı diye sormuş. Şimdi arkadaşlar, şimdi fiyatlardan tam olarak emin değilim ama bir dört Fire ben tavsiye etmem. Ha, almak isterseniz alabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Tabi biraz uygun fiyatı çünkü. Ee, bildiğim kadarıyla yüz otuz bin lira, yüz kırk bin lira civarında olması lazım. Emin değilim kesinlikle. Ee, değerlendirilebilir. Yani tüp taktıktan sonra bu araç kullanılabilir. Kullanıyor herkes. Memnun olan, olan var. Bana yetiyor diyen var. Uçacak mıyım, aya mı çıkacağım diyen var. Olabilir. Yani bu şekilde de kullanabilirler. Ee, bir üç Multijet'i var. Biliyorsunuz dizel e, meşhur motoru var Megane, e, Egea'nın. Bu araç da iyidir. Hani sıfır olarak aldığınız zaman zaten ilk zamanlar çok e, daha e, seri oluyor. Hani ikinci ele göre. Mesela iki üç yıllık, dört yıllık, beş yıllık e, bir Multijet arabaya bin, bir de sıfır aldığına bin, daha iyi kaçıyor yani. Tabii doğal olarak her şey yeni. İlk zamanlar belki tatmin edebilir ama sonradan sonradan ikinci yılı doldurduktan sonra bu Egea'larda bir hantallaşma başlıyor. Ben bunu hissettim. Bir hantallaşma, bir ağırlaşma, yani ne bileyim ya, bilmiyorum, tamam güzel hoş o araba ama hani bizim aile yapımıza, Türk örf, yani ne bileyim adetlerine yakışır bir araba diyeyim size yani. Türk yapısına bir uygun bir araba, hem uygun malzeme olsun, işte servis olsun, uygun bir araç. Ama gel gelelim her şey bu değil yani. Bazı insanlar da zevkine önem veriyor. E şimdi az para da vermiyorsunuz. yüz otuz yüz kırk bin lira bir dört e, Fire bir arabaya, yani Fire dediğim başlangıç baz modeli bir araca para veriyorsunuz. E, az para değil bunlar. Para kolay kazanılmıyor biliyorsunuz. E, Yani bir dört Fire alana kadar hani bir üç dizel alabilsen ama çok da fark var. Fiyat farkı var arasında. Hani dizel olmasa da şimdi yeni çıkan Egea'lar var. Turbo motorlu bir sıfır turbolular. O da olabilir. Onu da alabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Ama ben şahsen şunu söyleyeyim size. Şimdi fiyat bandı olarak tahmin, yani bildiğim kadarıyla Megane'la aynılar. Aynı fiyatlarda geziyor bunlar. Ben şahsen Egea'ya hiç bulaşmam. Yani, yani e, Egea'sı olan, fiyatı seven kişiler şimdi belki bana <laughs> bir şey söyleyecek, hani hadi oradan falan, niye e, fiyatı kötülüyorsun gibi. Ben fiyatı kötülemiyorum. Ben çok bindim arkadaşlar. Yani ben fiyata da çok bindim. Megane'a da biniyorum. on dört aydır. Tecrübe ediyoruz. Kendi aracım. Ee, şimdi bende bir üç bir otuz üç motorlu Megane var. Daha önceki videolarımda da söyledim, bahsettim. Şimdi bir kere aralarında kalite anlamında hani çok çok uçurum olmasa da ama bayağı bir fark var yani. Şimdi bir üç Megane mı? bir otuz, bir üç Egea mı? Dizel mi? Yani ben tamam illaki benzin fazla yakar ama abi yani ne kadar fazla yakacak yani? Çok fazla kullanan bir adam değilsen, illa hani böyle e, işe gidip gelmiyorsan her gün, ben hiç tereddütsüz Megane'ı sana tavsiye ederim. Ama ben sürekli geziyorum, iş için kullanacağım, hem iş hem aile içinde kullanacağım ben bu aracı diyorsan, e, Megane seni üzebilir yakıt konusunda. Sonuçta benzinli araba yani. Biliyorsunuz buna da L P G pek uyumlu değil. Uysa da çok masraflı. Yani e, kitleri çok pahalı. beş on bin lira para vereceksin de kit taktıracaksın. O da ne kadar randıman verecek. Verse de yazık yani o arabaya. Ee, madem öyle yapacaksın, on bin lira verene kadar git o zaman dizel bir araba al, herhangi bir araba al, X bir araba al veya Megane'ın dizelini al. Liste fiyatlarını bilmiyorum. Bunlar bayilere gidip konuşmanız lazım. Gerçekten listeye bakmayın. Şimdi Megane otomatik vites Joy modeline listede iki yüz seksen yedi bin lira yazıyor. Bayiye gidiyorsunuz, size iki yüz yirmi iki bin liraya veriyor. Yani siz ona aldanmayın. Gidin bir bayiyle görüşün. Ama bu çok pahalıymış. Oturduğunuz yerden hani internetten bakıp da böyle bir fiyat şey kıyaslamayın. Gidin bayiye.
Pazarlık yapın. En son olurun neyini sorun. Başka bayilere gidin. İlla bir bayiye tıkılıp kalmayın. Çok fazla da oynamaz. bin lira belki oynar. bin iki bin lira. Çok oynamıyor yani bayiler arasında. Ben bunu kendi aracımı alırken de gördüm. İstanbul'da, hatta İstanbul dışında aramadık Renault bayi bırakmamıştım. Ama hepsi aşağı yukarı aynı fiyatı veriyorlar veya işte ne sis farı yok, birinin var falan. Aynı fiyat ama birinin sis farı var, birinin sis farı yok gibi. Anlatabildim mi? Yani demem o ki şimdi Megane e, Egea'ya göre e, çok daha konforlu bir araç. Onu söyleyeyim. E, şimdi nasıl kıyaslama yapabiliriz ki yani? Bir çok çok aşırı konforlu değil ama Megane güzel arabadır, geniş arabadır, daha geniştir Egea'dan. En azından ben öyle hissediyorum. Daha geniş, daha kalite hissi var. Mesela kapı e, cam altı kısmındaki o plastik aksamı bile Megane'ın yumuşaktır. Ama Egea'nın vurduğunuz zaman tak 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 biliyorsunuz yani. O yüzden çok az para vermiyorsunuz. Egea için de çok para veriyorsunuz. Ben buradan Renault'un markasını, e, reklamını yapmıyorum. Sadece arkadaş, bazı arkadaşlar var. Senin kararın önemli diye bir arkadaş yazmış. Herhalde araç alma arifesinde. Hani nacizane tavsiyem yani benim de. Bir kullanıcı olarak, bir kardeşiniz olarak size de söylüyorum bildiklerimi aşağı yukarı. Ee, ben Megane'dan memnunum. Ama şöyle, tabii ki herkes arabasını güzel ister, dolu ister, işte oyuncakları olsun, multimedya ekranı olsun, sunroofu olsun, şusu olsun, busu olsun. Ama işte o olsun dediğiniz zaman da fiyatlar da artıyor. C segmenti bir arabaya binmek istiyorsanız biraz başlangıç paketlerinden başlamak gerekiyor. İşte Joy'muş, işte Urban'mış Egea'larda. İşte gidip Mirror şeyleri alamıyorsunuz, Launch'unu falan. Çok pahalı, daha da artıyor bu fiyatlar. Hele yüzde seksenlik Ö T V dilimine geçerse o fark elli altmış bin lira birden atlıyor. Şimdi mesela otomatik Megane Joy'u iki yüz yirmi iki bin liraya bayi yaz veriyor. Ama internet sitesinde iki yüz seksen yedi olduğuna bakmayın. Ama gidin bir ikonunu almaya kalkın. O üç yüz artık küsür. Yani onu kesinlikle yüzde elli Ö T V diliminde alamıyorsunuz. E ne yapacaksınız? İkon olmayıversin diyorsunuz. Gidiyorsunuz. Joy alıyorsunuz. Zaten sarı sayfalarda bakarsanız satılık listesinde en çok Joy var yani. O yüzden e, benim tavsiyem size, hani iki yüz bin lira zaten aracın fiyatı ortalama. iki yüz bin lira bir para veriyorsanız Egea mı Megane mı diyorsanız ben Megane derim.
Yani çok açık yani bu. Bunu <laughs> siz de görebilirsiniz. Siz bakmayın öyle Egea'nın dışarıdan görüntüsüne. Yani o tamam yakışıklı görünüyor falan ama ya ilk bindiğiniz zaman bir yıl falan gerçekten sıkıntı şey yok yani. Hani böyle bir hissiyatı güzel olur ama bir yıldan sonra böyle bir sizi yormaya başlar bu araba. Özellikle otomatik değilse, manuelse. İşte bir üç motorun zaten bir hantallığı var. Tamam Megane'ın da bir üç ama çok farklı yani onlarınki. Megane'da adam yüz kırk beygir koymuş. iki yüz kırk tork koymuş. Araba uçuyor yani. Megane'ın motoru muhteşem arkadaşlar. Yani bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Megane'ın motoru inanılmaz güzel. Çok keyif veriyor. iki bin motor bir aracın hissiyatı gibi düşünün yani. Bastığınız zaman gidiyor araba. Bagaj kapasitesi olarak da iki araç da aşağı yukarı aynı araçlar. Yani e, işçilik maliyetleri bayide hani gittiğiniz zaman yıllık bakım, periyodik bakımları falan aşağı yukarı yine aynı araçlar bunlar. Yani Renault'da bildiğiniz gibi orta direğen bir ara markası yani çok böyle kaliteli bir marka değil. İşte ne bileyim bir Volkswagen, bir Mercedes <laughs> değil zaten, kıyaslamıyoruz bile. Benim nacizane, nacizane düşüncem, fikrim, e, iki aracın arasında kalırsanız Megane'ı seçin. Ama bu iki yüz bin lira, iki yüz otuz bin lira bantlarında e, Leon da var. Yani Seat Leon da var. Bakın bunları da değerlendirin. Sakın internet sitesine bakıp da orada takılıp kalmayın. Bayiye gidin. Gidemiyorsanız da telefon açın. Fiyat alın. Yani aa bu çok pahalıymış ya, Megane'a baksana bu kadar para eder mi iki yüz seksen yedi demeyin. Bayide iki yüz yirmi iki bin liraya veriyorlar arkadaşlar. Alan var. Adam ekran koydurmuş falan filan iki yüz otuz bin liraya almış. Bir şeyler daha eklettirmiş işte ne bileyim sensörler işte yağmur sensörü falan gibi özellikleri Joy'larda yok. Onları eklettirmiş falan. Birkaç oyuncak. Ondan sonra araç iki yüz otuz bin liraya almış bu şekilde. Siz de alabilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Ee, şimdi araçlar biraz döviz kurundan dolayı biraz geri çekilmeye başladı. O yüzden e, elinizi biraz çabuk tutun da diyebilirim. Evet diyebiliriz. E, bu dövizin ne olacağı belli olmuyor. Geçen gün altı doksana kadar düşen döviz bir anda yedi elli oldu yani. İki günde. O yüzden hiçbir şeyin garantisi yok. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Ben kendi görüşlerimi belirttim, belirttim size. Ee, zevk, renk tartışıl-, tartışılır. Kimisi <laughs> Egea sever görüntü olarak, kimisi Megane'ı sever. Ama tabii ki iki aracı da yan yana koyduğunuz zaman benim şahsi görüşüm Megane çok daha yakışıklı bir arabadır ona göre.
Ee, bu kadar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Videomun altına yorum yazarsanız, fikirlerinizi de belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.